İyi günler değerli izleyenler. yeniakit nokta com nokta tr ve yeniakit nokta com nokta tr'ye bağlı bütün sosyal medya hesaplarımız üzerinden bir canlı yayınla e, karşınızdayız. Sıcak bir gelişmeyi paylaşmak istiyorum size. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde gazetemiz yazarı Abdurrahman Dilipak A K P'nin papatyaları başlıklı bir yazı kaleme almıştı. Bu yazının ardından e, bazı kesimler tarafından e, tepkiler gösterildi ve bugün AK Parti Kadın Kolları Başkanı Lütfiye Selva Çam, Sayın Abdurrahman Dilipak'a yönelik e, bir basın toplantısı düzenledi. Sayın Abdurrahman Dilipak da canlı yayında karşımızda. E, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizden önce hocam Niğde'ye gideceğiz. Niğde muhabirimiz, gazetemizin Niğde muhabiri Dursun Suna da karşımızda. Dursun Suna neden karşımızda? Çünkü bir habere imza attı Dursun Suna. O haberi hemen sizlerle paylaşalım değerli izleyenler. Ardından Dursun Suna'ya soracağız. Bu işin aslı nedir diyeceğiz. İşte bu haberi Dursun Suna kaleme aldı. Abdurrahman Dilipak'a davada ilk fire Niğde Kadın Kolları'ndan başlığını taşıyor bu haber. AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı Lütfiye Selva Çam'ın parti içinde ihtilaf oluşturarak seksen bir İl Kadın Kolları Başkanı'nın yazarımız Abdurrahman Dilipak'a suç duyurusunda bulunacağını açıklamasına karşı AK Parti Niğde, Niğde Kadın Kolları Başkanı Gülsüm Temur suç duyurusunda bulunmayacaklarını açıkladı. İşte görüldüğü gibi Dursun Suna'nın imzasını taşıyor. Peki bu haberden sonra ne oldu? Hemen ona da geçelim. AK Parti e, Niğde Kadın Kolları Başkanı bir açıklamada bulundu. Nereye? Anadolu Ajansı'na. Peki ne dedi? Hemen kısaca onu da paylaşalım. Niğde AK Parti Niğde Kadın Kolları Başkanı Gülsüm Temur'dan Yeni Akit gazetesine yalanlama. AK Parti Niğde Kadın Kolları Başkanı Gülsüm Temur, Yeni Akit gazetesinde çıkan Dilipak'a davada ilk fire Niğde Kadın Kolları'ndan başlıklı haberin gerçeği yansıtmadığını bildirdi şeklinde bir habere, bir açıklamada bulunuyor ve Anadolu Ajansı'na gönderiyor ve Anadolu Ajansı da bu haberi işte bu şekilde geçiyor. Peki işin aslı nedir? Yeni Akit gazetesi muhabiri, Niğde muhabiri Dursun Suna'dan şimdi dinliyoruz. Dursun Bey, e, olayın gerçek yüzünü, arka planını sizden dinlemek istiyorum. Neden? Haberi sen yaptın çünkü ama Niğde Kadın Kolları Başkanı e, Gülsüm Temur seni yalanladı. Haberini yalanladı. Ne dersin?
Pazar günü, bu e, geçtiğimiz pazar günü Gülsüm Hanım'ın da aradım. Gazetemizin yazarı Abdurrahman Dilipak, saygın, değerli, ülkemize saygı, e, saygınlığıyla büyük bir gazeteci olduğundan dolayı e, AK Parti Kadın Kolları Genel Merkezi tarafından e, böyle dava açılacağı yönünde sizin görüşünüzü almak istiyorum dedim e, Sayın Başkanım dedim. E, Gülsüm Hanım da tabii biz bu tür şeylere inciniyoruz, bu tür şeylerin olmasını istemiyoruz. Tabii böyle saygıdeğer bir, e, bir gazeteciye böyle bir şeyin yapılmasını tabii e, e, istemiyoruz elbette dedi. Peki e, siz ne yapmanız gerekiyor, ne yapacaksınız? Peki siz de mi dava açmak istiyorsunuz dedim buna e, başkana. E, başkan da e, biz dedi e, genel merkez, bu önümüzdeki çarşamba günü genel merkezde bir toplantımız var. Genel merkeze çağrıldık dedi. Genel merkez dedi, biz dedi nasıl bir yol çizeceğimiz, nasıl bir yol e, haritasını çizeceğimizi onların vereceği bilgiye göre hareket etmemiz gerekiyor dedi. E, peki dedim, e, siz e, madem öyle e, siz e, siz de açmayın dedim. Ha, e, ora ne söylerse biz de ona göre hareket edeceğiz dedi. E, deyince gazeteme ben bunu haber yaptım. Gazetemde e, bir gün sonra da beni tekrar arıyor. Bir gün sonra e, ben senden telefonda görüştüm ama diyor e, gazetene de çıkartacağını niye çıkarttın diye bana tepki gösterdi. E, dedi ben de dedi sana hakkında suç duyurusunda bulunacağım dedi. E, madem öyle e, genel merkeze çağrıldığını niye söylüyorsun? E, madem öyle e, e, kadın kollarının genel başkanının yanında e, madem yer almıyor siz de almayın. Böyle bir konuşmalarımız oldu. Ve haber yaptım gazetemde aynı yazdığım şeyleri yazmışlar güzelce. Bir sıkıntım yok.
Yani haberin arkasında mısın Dursun Suna?
Elbette tabii burada gazetemi incitmeye çalışıyor. Madem öyle bana telefonda kardeşim ben sana bir şey söylemek istemiyorum. Madem öyle konuşma. Ben senden bir arkadaş dostane bir sohbet etmek için aramadım. Bir gazetemin kimliği adı altında aradım. E, size bir soru soruyorum. E, gazetemizin saygıdeğer yazarına böyle seksen bir vilayette tepki, dava açılacağını e, siz nasıl bakıyorsunuz diye, e, diye soru soruyorum. E, ben de tabii olumsuz cevap veriyorum. Yani kabul etmediklerini söylüyor, incindiklerini söylüyorsunuz madem de, e, e, incindiğinizi söylüyorsunuz. Madem öyle e, e, ben de bunu gazeteme haber yaparım dedim.
Evet, e, şunu sormak istiyorum.
Gönderdim. Bu,
Daha suç duyurusunda bulunmayacağım dedi mi?
Suç duyurusunda bulunacağım dedi. Ama konuşan sizsiniz. Burada söylenenlerde bir, ben onda da bir art niyet aramıyorum. Söylediklerini aynı gazetem, gazetemde çıktı. Bir gün sonradan tekrar zehir zembelek bana böyle hakaret içerikli, sana dava açacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip de bir anda niye sen e, yani hemen böyle çay ve cüretine girdi? Yani niye bir anda değişiverdi? Ben buna üzülüyorum. Ben buna üzülüyorum.
E, ha, haberden bir gün sonra mı e, seni aradı?
Tabii. Tabii bir gün sonra dün beni aradı. Dün, pazartesi dün. Dün aradı. Yani öğlen önce.
Evet.
Ben sana
Peki neden acaba neden acaba e, AK Parti Niğde Kadın Kolları Başkanı Gülsüm Temur hanımefendi bu haberden sonra geri adım attı, fikrini değiştirdi ya da çark etti? Bir baskı gelmiş olabilir mi?
hani ya ben onu ben onu onda endişeleniyorum. E, bir gün önce güzel sohbet ettik, tamam, incindiğini söylüyorum. E, Abdurrahman Dilipak'ın saygın değer bir gazeteci olduğunu, e, genel merkezin dediği e, de, diyeceklerine göre hareket ediyor, e, edeceklerini söyledi. E, söylemesine rağmen bir gün sonra neden bir anda değiştin? Yani niye böyle ki kinleniverdin? Ben buna üzülüyorum. Ben burada gazetemi suçlandırıyor. Gazetemin herhangi bir suçu yok. Gazetem gönderdiğim bilgilerin aynısını yazmış. Ne yani yani incitici böyle sözlerde bulunması, yani basını topluyor, basını açıklamaya. Madem öyle beni de çağıraydın. Halkın içerisinde birlikte hareket edeydik. Birlikte söyleyeydik. Ben karşılıklı konuşaydık. E, beni de çağırmadın.
Evet. Şimdi değerli izleyenler, e, e, Gülsüm Hanım'la görüşecektik ama bir saniye. Gülsüm Hanım. Ha. Peki, Yeni Akit Gazetesi'nden an itibariyle canlı yayındayız. Gülsüm Hanım'la ilgili e, Dursun Suna açıklamalarda bulunuyor. Belki söz hakkını kullanır düşüncesiyle tekrar rahatsız ettik. Biraz önce de aradık ama Gülsüm Hanım'la görüşemedik. E, kendisiyle ilgili yaptığı basın toplantısıyla ilgili eğer açıklamaları olursa bizimle irtibata geçebilir. Onu hatırlatmak için rahatsız ettim size. Peki, iyi günler diliyorum. Ee, ani bir gelişme oldu. Dur, Gülsüm Temur hanımefendiyi ben yaklaşık bir, bir saat önce aramıştım. Ulaşamamıştım. Söz hakkı verelim, konuşsun, kendisini anlatsın, nasıl olduğunu anlatsın diye. Ama e, Niğde muhabirimiz Dursun Sunay'ı davet etmediği bir basın toplantısı düzenliyor. Ee, ve basın toplantısında sanırım diyecekleri şey şudur: Dursun Suna yalan söylüyor. Dolayısıyla biz kendisiyle ilgili şikayetçi olacağız diyordur. Büyük ihtimalle henüz bilmiyoruz ne diyeceğini ama şu an an itibariyle toplantı devam ediyordur. Peki Dursun Suna, son olarak neler söylemek istersin?
Şimdi burada çıkan haberden sonra bu bir anda değişmesi insanı incitiyor, kırıyor. Madem öyle, e, Ankara'yı bana genel merkeze gideceğinizi niye anlatıyorsunuz? E, e, madem öyle, yani e, işte bu gazetemi niye suçlandırıyorsunuz? Siz kimden bir baskı aldınız? Niye bir anda değiştiniz? E, ben sizde de bir eksiklik aramı sadece birkaç söylediği cümleleri gazeteme gönderdim. E, bunlar yazıldı. E, gazetemi suçlandırıyor. Beni yalancı konumuna sokuyor. E, böyle e, burada demezler mi yarın e, telefon ses kaydı çıkar, e, çıkacak olduğu zaman her şey ortaya döküleceğini? E, bunları da insan düşünmesi lazım. Ben burada gazetemizi suçlandırmalarını kabul etmiyorum. Beni de suçlandırma.
Evet.
Hadi beni suçlandırıyorsun madem, gazetemi niye suçlandırıyor? Ben gazeteme, e, gazetem, e, gazetem gerçeğe yazıyor. Hiç ne eksik ne fazla, gayet güzel bir şekilde yazılmış haber. Bir sıkıntı yok gönderdiğim haber.
Evet. Evet. Peki, teşekkür ediyorum ama bu arada hani e, AK Parti Niğde Kadın Kolları Başkanı an itibariyle Niğde'de AK Parti il e, merkezinde sanırım basın toplantısı düzenliyor. Niğde'de bulunan bütün gazetecileri davet etmesi lazım. Eğer e, düzgün bir açıklama yapmışsan, o basın toplantısında söylediklerine hakikaten samimiyetle, inançla inanıyorsan, güveniyorsan Dursun Sunay'ı da Niğde, Akit muhabirimiz Niğde e, Dursun Sunay'ı da davet etmeliydin.
Evet.
Edemez. Neden edemez? Çünkü gerçekler ortaya çıkacaktır. Benzer bir durumu da AK Parti Genel Merkezi'nde yaşadı, yaşadık bugün, yaşandı daha doğrusu. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Lütfiye Selva Çam bugün basın toplantısı düzenledi. Gazetemiz yazarı Abdurrahman Dilipak'la ilgili konuştu, konuştu, konuştu. Ama sonrasında gazetecilerin sorularına yanıt vermeden toplantı salonu terk etti. Ben hemen e, Abdurrahman Dilipak'ı yayına almak istiyorum. Bakalım Sayın Dilipak neler söyleyecek. E, hocam Dursun Suna muhabirimizi siz de dinlediniz. Ne dersiniz? E, neler oluyor? E, neden acaba Niğde Kadın Kolları Başkanı açıklamasından geri adım atmış olabilir?
O detaya hiç girmek istemiyorum ama e, benim hakkımda açılan bu dava, bu kadar söylenen sözler beni o kadar üzmedi. Ama bir yerel muhabire yapılan bu haksızlık gerçekten e, beni çok fazlasıyla üzdü. Utandım da, ayıp. Söyleyecek başka bir şeyim yok maalesef. E, ve bu koskoca bir partinin e, bu kadar kötü bir e, medya ilişkisini de ben yakıştıramıyorum. Birileri e, bir siyasi hareketi Türkiye'nin bu kadar kritik bir zamanda, bu kadar sorunları varken e, böyle bir e, tavrını da kabul edemiyorum. Bir suçlama yaptınız, e, belki gazetecilerin size soracakları sorular var.
Ve hiçbirine cevap vermeden ayrılıyorsunuz. Bunlar e, gerçekten hoş olan şeyler değil ama e, şunu gördüm, e, görüştüğüm arkadaşlar var, çocuklarımı arayan, hanımımı arayan insanlar var. E, bu hareketin temelinden bugüne gelen, çile çeken, bedel ödeyen insanlar bana generallerin dava açtığında, gazetemize üç yüz on iki generalin birden dava açtığında e, ya da e, askeri mahkemede, devlet güvenlik mahkemelerinde e, yargılandığımızda onlar bu kadar üzülmemişlerdi. Ben onlara üzülmeyin diyorum. E, bu da geçer. Bütün bunların hepsi toplumun gözü önünde oluyor. Dün her şeyi anlattım ama birileri anlamak istemiyorlar. Bu şekilde siyaset yapamaz bu insanlar. Onun için e, ben,
Evet. Hocam çok özür diliyorum hocam. Ee, Kadın Kolları, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Lütfiye Selva Çam bugün yaptığı basın toplantısında tırnak içerisinde aktarmak istiyorum. Ne dedi ve siz bunu izlediniz sanırım, bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak istiyorum.
evet.
Lütfiye Selva Çam dedi ki, kadınlarımıza yönelik ağır hakaretli içerik artık teşkilatımızda bardağı taşıran son damla olmuştur. Merak ediyorum, acaba Geziciler Sayın Cumhurbaşkanı'na, eşine, ailesine attığı hakaretler demek ki sizin son taşıran damla olmamış sizin açınızdan. Ak Kadın hareketi asla bir feminist hareket değildir. Ee, ak kadınlar dürüst, ahlaklı, vatanseverlerden oluşmaktadır. Hiç kimse küfürle kadınlarımızın namusuna dil uzatamaz. Sözde bizimle birlikte siyasi hareketin içindeymiş gibi görünen gazeteci ve sosyal medya fenomenlerinin karşısında asla susmadık, susmayacağız. Kadınlarımıza yönelik ağır hakaretli içerik artık teşkilatımızda bardağı taşıran son damla olmuştur diyor. Hocam çok özür diliyorum. Bir dipnot aktararak size sözü bırakmak istiyorum. Gezi olaylarını çok yakından takip ettim. Gezi Parkı'nda yolu kesmişlerdi geziciler ve oraya bir köprü kurmuşlardı. Ve o köprüde, yani şu anda ifade edemeyeceğim Sayın Cumhurbaşkanı'na, ailesine, Emine Hanım'a yönelik ha, ağza alınmayan hakaretler duyduk. Nitekim sosyal medyada yine hala duyuyoruz benzer şeyleri. O tür gelişmelere yönelik dava açmayan AK Parti kadın kolları size neden dava açtı hocam?
<laughs> Bunun açıklaması yok. Millet hakem. Her zaman iki e, hakem var. Biri yercil hakemler. Biz birbirimize şahit tutulacağız. Bir de Allah şahittir. Allah kalbimizden geçenleri de biliyor. Gizlediklerimizi de biliyor. Bir de din günü var.
Ben bu anlamda hiçbir rahatsızlık duymuyorum. Bana hayır gibi gelen şeylerde Allah şer, şer gibi gelen de hayır murad etmiş olabilir.
Kadınlarımızın, kadınlarımızın namusuna dil uzatamaz diyor. Hocam siz inançlı Müslüman, İslami kesimin e, çok önemli isimlerinden birisiniz. Yani kadınlara dil uzatmayacağınızı kamuoyu bilir ama böyle bir iddiası var. Kadınlarımıza e,
Bu, bu hanımın e, hafızası yok galiba. Benim nasıl bir kişilik olduğumu, nasıl bir mücadele verdiğim hakkında ben aslında onu biliyorum da o nasıl beni bilmemiş. Ben onun kocasını da tanırım, ailesini de tanırım. Demek böyleymiş. İşte ben AK Parti içindeki bu tür olaylardan rahatsızlık duyuyordum ve onu <clears throat> ifade ettim. Sonuçta iyi oldu bu. Herkes bir daha düşünecek ve sonunda kararını verecekler. Bu sel gider, kum kalır. Ben
açıklamalarının satır aralarında hocam şöyle bir ifade de vardı.
<laughs> çok ağır suçlamalar var.
Hani yirmi sekiz Şubat sürecini yirmi sekiz Şubat sürecini yaşayan insanlar olarak bunu hiçbir şekilde kullanmadıkları yönünde de ifadesi oldu.
Gazetemize de var. Benim şahsıma.
Sanki sizin yirmi sekiz Şubat'ta şunları yaptım, bunları yaptım şeklindeki o direnişinizi hafife alarak biz bunu kullanmadık gibi benzer bir söylem oldu. O bakımdan nasıl bir yorumunuz olur?
Tamam. Yani yorumlanacak bir şey yok. Yani her şey ortada. Millet e, bu dünyada hakem olacaklar. Sonuçta e, imtihan oluyoruz. Kim kimdir onu görüyoruz. Ve e, ben ANAP'ın son zamanlarına gönderme yapmıştım. Üzülüyorum. AK Parti için bu uh, yanlış bir takım kişi ve işler üzerinden e, bu büyük davanın, bu büyük hareketin, büyük siyasi hareketin e, bir zarara uğramaması için elimden geleni yaptığımı ve bu yazımın da ona yönelik olduğunu söyledim. Ama birileri anlamak istemiyorsa ben ne yapabilirim? Tekrar söylüyorum, bu süreç son derece bazı gerçeklerin anlaşılması için çok pahalı bir ders olacak bize ama son derece önemliydi. Yani bir yandan Türkiye <laughs> Doğu Akdeniz'de, bir yandan Suriye'de, bir yandan e, Azerbaycan, Ermenistan, bir yandan Ege'de, bir yandan Ukrayna'da sorunlar yaşarken benim ya, bir yazımdan sonra ardından üç gün sonra başlatılan bu tartışma bana değil onlara zarar verir. Çünkü bu bir yazı sonuçta ve bu yazı ortada duruyor. Ve dün ben bu yazıyı bütün ayrıntılarıyla anlattım. Akıl ve vicdan sahibi hiç kimse bunun dışında bir şey söylemeyecektir. Ama bir takım troller üzerinden siyaset yaptığını zannedenler aslında keskin sirke politikasıyla kendi küpüne zarar veriyorlar. Onlar için üzülüyorum, bu hareket için üzülüyorum. Ben kendi adıma <laughs> öyle ucuz e, polemiklerden kaçacak ya da e, aba altından sopa göstermelerden korkacak bir tip değilim. Hiç de bu yaptığım şeyden de e, pişmanlık duymuyorum.
Evet. Hocam bazıları diyorlar ki ba-, bazıları diyorlar ki hocam mesela Hakkı Öcal, gazeteci Hakkı Öcal da e, cevap verdiniz gerçi sosyal medyadan ama bir tek sorun var Abdurrahman Bey'e. Neden şimdi? dokuz yıl sonra Ayasofya'dan sonra neden şimdi diyor.
Ben başlatmadım ki. Ben e, AK Parti içindeki A K P'lileri, e, papat, ANAP'ın papatyalarına benzeyen süreci ilk defa da yazmıyorum. Ben e, balık hafızalı değilim.
Ya çok uzun zamandır benzer yazıları kaleme alıyorsunuz. Çok uzun zamandır benzer.
E, ben bunları e, bu siyasi süreçte yaşadıklarımı bir şekilde ifade ediyorum. Bu aslında gazetecilere yapılan bir haksızlık. Bakalım gazeteci meslektaşlarımız böyle bir eleştiri karşısında bütün Türkiye'de dava açma, hukukçular <laughs> bunu nasıl karşılayacaklar? Bu bütün Türkiye'de tam da kongre zamanında parti içinde tartışmaları sebep olacak. Gereksiz Türkiye'yi oyalayan böyle bir tartışmaya onlar sebep oluyorlar ve üzülüyorum. Yani bu kimseye fayda sağlamayacak. Onu tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Bu yanlıştan dönülür diye ümit ediyordum. Aklı selim bu konuda devreye girer diye düşünüyordum. Bu dava sürecinde AK Parti karşıtlarına da fırsat verilmiş olunacak. Ben kendimi savunacağım elbette. Bu haksızlıklar, bu saldırı karşısında susacak değilim ve ne yapacağımı da yazacağım önümüzdeki günlerde. Avukatlarımla konuşacağım, diğer arkadaşlarımla konuşacağım. Ama e, bu sürecin bu şekilde gelişmesi beni mutlu etmiyor. Bunun sebepleri de tamamen kendileri.
Hocam bugün şöyle geriye doğru baktığınızda bu tepkileri e, hani bilmeden, e, karşı, e, ne olacağını bilmeden yazı, yazdınız, kaleme aldınız ama bugün gördünüz ne olacağını. Aynı yazıyı yarın da kaleme almak ister misiniz? Alır mısınız?
Evet, yani ben bazen e, yazdığım yazıyı e, mahkeme günü tekrar da yayınlıyordum. Ben AK Parti'ye karşı bunu söylemeseydim hem Allah hem de dostlarım nezdinde kendimi suçlu hissederdim. Hazreti Ömer diyor ki ben yanlış yaparsam ve biri bu yanlışı gördüğü halde susarsa o benden uzak dursun. Eğer biri eğer bir yanlış yapar ve ben susarsam o benim adamımdır diye, onda hayır yoktur, bende de hayır yoktur, o da benden uzak dursun. Yani biz kim olursak olalım, Hazreti Ömer'i hutbede susturan yüzü çılpırlı siyah kadını hatırlıyorum. Ona selam olsun. Ama birileri ona hiç benzemiyorlar. Hazreti Ömer'i arıyordu ya Tayyip Erdoğan.
Evet.
Ömer'e öykünenler, onu özleyenler, onun yolundan gidenleri eğer yargılayacaklarsa ya da Tayyip Erdoğan benim ifadelerimden çok daha sert ve bu konuda herkesi sorumluluk duymaya çağırırken davet ettiği sofraya oturanları kendi yanındakiler eğer azarlıyorlarsa Tayyip Erdoğan'ın da bir daha düşünmesi gerekir. O davete icabet etmek suç mu oldu şimdi? O sözler gerçek değil miydi?
Tayyip Erdoğan'a e, hocam e, net sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kırgın mısınız bu olay nedeniyle?
Yo yo <laughs> ben yani bakın Ömer Çelik'le ilk gün tartıştım. Sonra bir arkadaş oradan aradı, dedi ki ya aslında Ömer Çelik telaşlandı, bu tartışma büyür, parti zarar görür diye. Aslında o telaşla bu tartışmayı bastırmak, tartışmayı durdurmak için devreye girdi dedi. Mesela Ömer Çelik'le ben tartıştım ama bu bilgiden sonra benim bu konuyla ilgili Ömer Çelik'e karşı kafamdaki düşünceler biraz daha törpülendi. Bu her konuda anlaştığımız anlamına gelmiyor. Ama yani ben öyle, ayet şöyle diyordu, bir kavme olan düşmanlığınız sizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmesin. Ben celladımın bile hakkını savunmaya söz verdim. Onun için AK Parti benim düşmanım değil. Biz kardeşiz.
Hocam seksen bir ilde seksen bir ilden dava açılması, böyle bir şey bekliyor muydunuz?
Ben nereden başladık? Hiç bakın, bakın ha bekle, bunu çok akıllı bir iş olarak görmediğim için böyle bir akılsızlığa niye yargıyı bu şekilde, bu tartışmayı bu şekilde sürdürmenin kime ne faydası olacak diye böyle bir şey düşünemedim doğrusu, istemedim ve yapacaklarını zannetmedim.
Çok ağır mı oldu?
Böyle bir şey söylendi ama AK Parti içerisinde hukukçular var, politikacılar var, bir takım tecrübeli insanlar var. Bu süreçte ben Hasan Doğan'la da konuştum. Daha ilk günden yazımın içindeki o eleştirilere hepsine cevap veren bilgi notu da gönderdim Tayyip Erdoğan'a iletilmek üzere. Ve bu süreç böyle devam ederse ne yapacağımı da söyledim. E ben hep açık oynarım. Hiç benim arkamda bir örgüt yok, bilsinler, yalnız başınayım. Allah'tan başka kimsem yok. Ne örgütüm var, ne trollerim var, ne öyle büyük sermayem var bunlarla mücadele etmek için. Milletin duası benim için yetiyor.
Hocam şunu şu, şunu da şunu da merak ediyorum.
Dostluk, kardeşlik hep öyle oldu. Onun için yani AK Parti'ye kız, birilerine kızıyorum diye bu benim AK Parti ya da kim olursa olsun onun meşru haklarını savunmaktan geri durmam. Böyle şeylerden de korkmam. Ben <laughs> yetmiş yaşına gelmiş bir adam, geçmiş bir adamım. Onun için yani bunların ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Tam onu soracağım hocam.
Bunlar cahildirler, bilmiyorlar diyorum.
Hocam tam da onu soracağım hocam. Hocam tam da onu soracağım. yetmiş yaşında olduğunuzu ifade ettiniz. Şöyle bir Abdurrahman Dilipak'ın özgeçmişine baktığımız zaman e, birçok badireler atlatmış bir isim olarak görüyoruz. Dava üzerine dava açılmış, darbeler sürecinde yirmi sekiz Şubat'ın sembol isimlerinden biri olmuşsunuz.
Bu da tüy dikti. Bu dava işte benim beş yüz yıldan daha fazla mahkumiyet talebiyle yargılandığım davaların üzerine tüy dikti. Yani bu tüy, evet,
Ben de tam şunu merak ediyorum. Bu noktada şunu merak ediyorum hocam. Yenge hanım, eşiniz ve çocuklarınız ne diyor? Artık yeter mi diyor? Yoksa sizin arkanızda mı duruyor?
onlar alıştılar. Ben e, Asiye'yi e, düğür göndererek istemedim. Allah'a secdeye vardım. Ya Rab dedim, beni, beni taşıyacak bir kadın gönder. Benim evleneceğim kişi benim mücadeleme şahitlik etsin. Arkamdan dik dursun. Ona sabır ver dedim. Allah da Asiye'yi, tırnak içinde o Firavun'un karısının adıydı Asiye, İsyankar kadını gönderdi. Onlar üzülüyorlar, onlar benden daha çok üzülüyorlar ama elhamdülillah dik duruyorlar. Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşamadılar. Ama ilk defa biz bu suratımıza bir yumruk yiyoruz. İlk kez, ilk kez.
Evet, sözün bittiği noktadayız.
Evet.
Hocam daha fazla sizi zorlamak istemiyorum. Hakikaten e, üzücü bir durum.
<laughs>
Allah hepimize sabırlar versin.
Hayırlısı olsun. Allah çocuklarıma sabır veriyor ve birlikteyiz. Elhamdülillah. Sesimi yükselttiğime bakmayın.
Hocam İstanbul Sözleşmesi bir yandan, süresiz nafaka bir yandan ama öte yandan da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, diyor ki biz dindar nesil istiyoruz, dindar nesil yetiştirmek istiyoruz.
Tebessüm ediyorum şimdi.
Hazreti Ömer'lere, Hazreti Hatice'lere sesleniyor. Yani arıyoruz diyor.
İşte o davete gelenlere birileri kapıda o
Bu yasalarla, bu yasalarla Hazreti Ömer'lerin yetişmesi mümkün mü hocam? Dindar neslin yetişmesi mümkün mü?
işte o davet için koşup gelenlere kapılar, kapıda birileri yumruk atıyorlarsa kendi içlerine baksınlar. Bu kadar yeter.
Evet. Peki. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Peki, Allah razı olsun, sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak'la gerçekleştirdiğimiz yayınımızı burada noktalıyoruz. Konuşacak çok konu var ama e, Sayın hocamı da çok fazla çok fazla e, yormak istemiyorum.
Yine konuşuruz.
Hakikaten üzücü bir durum. Teşekkür ediyorum. Ee, yine gün içerisinde farklı yayınlarla sizlerle olacağız değerli izleyenler.
Sağ olun. Tekrar inşallah.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Allah hayırlar versin. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler. Sağ olun.